Nuh kavminin helak sebeplerinin başlıcaları. 1. Küfür içindeydiler. 2. Putlara tapıyor ve şirki teşvik ediyorlardı. 3. İman eden az bir grup hariç, münkir bir kavimdi. 4. Haşır ve neşri inkar ediyorlardı. 5. Nuh'u küçümsediler. 6. Yalanladılar. 7. Asi olup eziyet ettiler. 8. Şükretmiyorlardı. 9. Kadınlarında edep, iffet ve haya yoktu. 10. Dünya lezzetlerine çok düşkündüler. 11. Kibirliydiler, fakirlere reziller diye hitap ediyorlardı. 12. Hikmet sahiplerini küçük görüyorlardı. Hakikaten bütün bunlarla birlikte, kibir sebebiyle fakirlerle oturmayı istememek de, helak olan kavimlerin kötü hasletlerinin başlıcası olmuştur. İbn Hacer el-Askalani, El-Münebbihat'ında Tirmizi'den şöyle rivayet ediyor. İki haslet vardır ki bunlar kimde varsa, şükredici ve sabredici olarak yazılır. Birincisi kişinin takva hususunda kendisinden üstüne bakması, ikincisi ise dünya lezzet ve nimetleri bakımından kendisinden aşağıya bakması ve Allah Teala'ya bu lütuflarından dolayı hamd etmesi. İşte böyle bir kul şakir, yani şükredici ve sabir, yani sabredici olarak yazılır. Nuh aleyhisselam da çok şükredici bir kuldu. Bunu Allah Teala bütün insanlığa, onların da nimeti ilahiyeye şükreden kullar olması için şöyle hatırlatır. Ey Nuh ile birlikte gemide taşıdığımız kimselerin nesli! Şunu bilin ki Nuh çok şükreden bir kuldu. El-İsra 3. Nitekim Nuh aleyhisselam bir şey yiyip içmesinden elbise giymesine kadar her hareketinde daima Cenab-ı Hakk'a hamd halindeydi. Giyinirken, yerken besmele çeker, yediğini bitirince veya giydiğini çıkarınca da elhamdülillah derdi. Çünkü şükür, kulun ihsan edilen nimetlere ve iyiliklere karşı sevinciyle, onları ihsan eden Rab'be karşı söz ve davranışlar göstermesiydi. Bu da gösteriyor ki şükür, nimeti bilmenin ismidir. Bu manadan dolayı Kur'an-ı Kerim'de İslam'a ve imana şükür ismi verilmiştir. Seriyyüs Sakati buyuruyor, bir kimse bir nimete kavuşur, şükrünü ifa etmezse o nimet elinden alınır. Nitekim Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyurur, eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım ve eğer nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım çok şiddetlidir. İbrahim 7.